Selam arkadaşlar, günaydın. Bugün tekrardan İngiltere'ye gidiyoruz. Hatta bu hafta size Liverpool vlog çekeceğim. Şu an arkadaşlar totalde kalacak yerimiz, konser bileti, gidiş geliş 25 bin lira tuttu. <laughs> Bir 10 bin lira da orada harcarız bence.
10 bin rahat. Pound böyle oldukça.
Bir 40 bin lira gidecek gibi. Gitti paralar. Ha, en sevdiğim. İki mikrofon bağladık.
Uçak arka arkaya verdi ya bir de saçma sapan.
<laughs>
<laughs> Manchester'a gidiyoruz. Oradan da Liverpool'a geçeceğiz. Dua Lipa konseri diye bir hafta ucuz oluyor diye daha pahalıya <laughs> maliyeti.
Şimdi arkadaşlar biz bir gaza geldik.
Patron çıldırdı.
Dua Lipa konserine Liverpool'a gideceğiz.
Bir daha nerede bulacağız Dua Lipa'yı diye.
Allah Allah.
Sanki kadın hiç konser vermiyormuş gibi.
Hayır, İngiltere vizemiz de varken gidelim dedik.
Vizemiz var diye gaza geldik. Bir ay sonra yok vizemiz, doğru.
Bir ay, 2 ay lan bu arada.
2 ay mı var?
2 ay sonra yok.
O zaman bir konsere daha gidelim.
Bir de Liverpool'da ucuzdu bile. En önden 7000 aldık. 7000 TL. Bence ucuz.
Geri şeyler de ucuz muydu?
Ucuz oğlum, Londra'da 12.000 liraydı.
Daha Londra ile karşılaştırma kardeşim.
Gideceğiz, gezeceğiz, videolar çekeceğiz. Kalacak yeri de ayarladık. Güzel bir otel bulduk Liverpool'da. Oraya da bir 10'ar K bayılacağız.
Dünyanın en iyi oteli.
Selam arkadaşlar, Manchester Havalimanı'na geldik. Liverpool'a geçeceğiz arkadaşlar. Tuttuğumuz ev Liverpool'da. Evde değil bu arada, otel. Otel bir oda. Hatıralar, anılar. 2 kilometredir yürüyoruz.
Aman.
570 metreymiş. Arkadaşlar şimdi pasaporta geçtik işte. Bana bir şey soruyor ya. Niye geldiniz, ne iş yapıyorsunuz, kalacak yeriniz nere? Biletimiz var dedik. Konsere geldik. Konser biletini falan gösterdi. Çok itiyorlar ama çok konuşamıyor bunlar. Bilmiyor bunlar.
İngilizceleri kötü galiba.
Kötü İngilizceleri ya. Kaç gün kalacaksın diyor. Nerede kalacaksın diyor. Liverpool'dan başka bir yere gideceksin mi diyor. Bilmiyorum kardeşim, belki giderim. Şimdi gençler.
Aha geldi.
Bizim bas geldi. Yanlış bir bilgi almışız. <laughs> Abi biz adamları anlamıyoruz ya. Çok acayip konuşuyorlar ya. Acayip. Hiç hiç anlaşılmıyor. Adam Manchester City fanı olmasını anlatıyor bize. Bize ne abi, biz gitmek istiyoruz. Şöyle bir yol var. Oraya gidiyorsunuz. Arkadaşlar şimdi biletlerimizi aldık. Liverpool'a gidiyoruz direkt. Manchester'da kalmıyoruz. Kalamıyoruz. <laughs> Toplamda 23,5 verdik biletlere. 23,5 pound. 500'er lira.
Adamın binmeyin dediği şeye binmiş olabilir miyiz?
<laughs> Olabilir bu arada. Öbürü ne kadardı ki?
Otobüs kaç paraydı acaba?
Hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz bunu. O yüzden hayır, öğrenmiyoruz.
Gelirken otobüsle gelelim, öğreniriz.
Bilmemek cahilliktir kardeşim.
Bilmemek cahilliktir. <laughs> Nasıl, ne anladık şimdi buradan?
Otobüsü bilmezsek ne kadar olduğunu, bunun pahalı olduğunu düşünüp üzülmeyiz. Şimdi Liverpool'da kalacağımız yere geldik. 6 günle adam başı 10'ar bin verdiğimiz. Ya oğlum çok pahalı lan düşününce.
Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
20 bin lira verdik. Allah bizi kahretsin ya. Yemin ediyorum. <laughs> Arkadaşlar uzun bir süre artık vlog yok. <laughs> Uzun bir süre evden çıkmayacağım artık. <laughs> Şöyle göstereyim odayı size. Bir tane Oğlum düşünüyorum da.
Bu ne oğlum? Her yerde düğme var da hiçbir şeye yaramıyor mu düğme?
Oğlum 10 arka verdik. Oğlum ben odaya gelince fark ettim. Şu an adam başı 10 arka vermek çokmuş. Ama direkt merkezde.
Takma kafana, takma kafana.
Çok merkezde. <laughs> Canım sıkıldı. Ölü gibiyiz ama bir dışarı çıktık şimdi. Five Guys'a gidiyoruz. Var onun. Ben işte bugün gelince dedim ki eğer dedim bir Five Guys falan varsa burada gidelim dedim. Hiç gitmedim. Bilmiyorum dedim. O da gitmemiş. Milkshake'leri çok popülermiş herhalde. Bomboş oğlum. Buradan gideceğiz. Yorumlayacağız. Neyse söyleyelim gelelim.
Parking free
Arkadaşlar şimdi sipariş verdik. Çok pahalı. Yapacak hiçbir şey yok. Yani zaten biz bu boku yerken bunu farkındaydık buraya gelirken.
ama yine de acıtıyor.
20 pound verdik. 20 pound
20 pound verdik de iki kere verdik.
iki kere verdik. Yapacak bir şey yok. Five Guys denemeden ölmek istemedim.
Oo mis mis. 500 lira. <laughs> Kaç para bu?
500 var.
Var mı?
Var. Güzel mi?
Güzel.
Diğerlerinden bir farkı var mı? Galiba benim.
Güzel lan. Oraya parçacıkları geliyor. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gelme oğlum, çekiyorum çekiyorum.
<laughs> İlk başta zor geliyor böyle. Türkiye'de içtiğimiz milkshake'lerden iyi ama.
Sadece sosluymuş ama sadece. Tamam. Five Guys arkadaşlar 10 üzerinden ben de 6 veriyorum.
7,5. Ben de soğuk mu dedim?
Kimse yok oğlum, niye yürümüyoruz ki? Bak şöyle
Biz medeni insanlarız. Yeşil yanıyor, onda bile yürümüyoruz.
medeniyiz, yeşilde bile geçmiyoruz. Lime Street'teyiz. Manchester'dan trenle buraya geldik. Şöyle göstereyim size.
Karşıya geçeceğiz. Şuradan karşıya geçelim. Çek de karşıya geçelim.
Şurası tren istasyonu zaten.
Bağlantı işareti var bak.
Şu. 200 yıldır tren varmış burada. Cumhuriyet'ten daha fazla şey lan. Biz Cumhuriyeti kurmadan önce adamların tren yolu var.
İşte bu da böyle bir şey.
Böyle de bir bilgi. Böyle mi gidiyoruz? Oğlum yollar bomboş ya. Her yerden yürüyesim var. Kesin ceza yiyeceğiz biz ha.
Yürüyoruz zaten şu an.
Evet.
Pound'la ceza yersek iyi acıtır.
Kesin yedik biz onu. <laughs>
Ütüyü çektim ya.
Çarşamba günü Liverpool. Dua Lipa konserine gideceğiz. Dua Lipa bize özel koltuklar ayırdı orada. Oğlum dün gece ben rüyamda Dua Lipa'yı gördüm ha.
<laughs> Sen o kafayla.
Şokta çalışıyordu. <laughs>
Ve şok. Şok.
Şokta çalışıyordu. Bir sipariş verdim.
Bulamadı değil mi?
Hayır, kapının önüne koyacağım, hazırlanınca haber vereceğim sana. Ben de karşıda markette bir şeydim böyle saçma sapan. Bir türlü olmadı, geliyor benden özür diliyor sürekli. Yarın onun konserine gideceğiz falan. Neyse yarın telafi ederiz falan. Konuşuyoruz böyle Dua Lipa'yla.
Tabii efendim.
Nasıl telafi et? <laughs> Konserde bir şarkı söylerim sana telafi olur.
Hayır bir de bildiğin şey böyle. Tam böyle Türk örf ve adetlerine uygun bir Dua Lipa'ydı. <laughs> Ya gel geçelim, boş ver ya.
Şuradan mı beklesek? <clears throat> Geçelim boş ver. 100 pound öderiz.
Öyle işte ya, Dua Lipa'ylaydık işte. Sokakları çekeyim arkadaşlar size.
Artist Legend Konserisi.
Şu an sabah olduğu için ve bugün pazar olduğu için hiçbir insan evladı dışarıda değil. Sadece biz varız. Şimdi arkadaşlar Titanic anısının oraya doğru gidiyoruz. Bu tarafta gideceğimiz birkaç yer daha var. Şu an o tarafa doğru gidiyoruz aslında. Çevreyi de gösterebilirsin. Şöyle.
Hadi ya.
Çok soğuktu çekmeniz. Soğuktu, üstümüzü değiştirdik bu arada. Yazlık giymiştik ama burada hava sürekli değişiyor. Zaten İngiltere'nin en bilinen özelliği.
Başka ne özelliği var hocam?
Başka bir de çok pahalı. Özellik olarak. <laughs> Lütfen abone olun. <laughs> Where are you from?
I am from here.
Yakınlaşmıyor. <laughs> Tam ben koyarım onu yakınlaşır şekilde.
Tamam, onu yakınlaştıracağız.
Öyle sokaklar, YouTuber'lık.
Bakın biliyorum.
Bayağı soğuk ya.
Katedral de bu herhalde. Hepsini geziyoruz yanlışlıkla ya.
<laughs>
Bizde öyle bir huy var.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bentley var. Alalım biraz.
Nerede lan?
Ben
Ha. Harbiden lan. Arkadaşlar burası Deniz Motor Odası Kahramanlar Anıtı'ymış. 15 Nisan 1972'de batan Titanic gemisindeki 32 mühendisi anmak amacıyla inşa edilmiş. Anıtın yapımı için uluslararası halktan bağış toplanmıştır. Para vermişler.
yine gerizekalılar.
Enayiler sağ olsun.
Arkadaşlar şimdi Beatles'ın heykellerine geldik de ben tanımıyorum öncelikle. Ama gelirseniz gezebilirsiniz burayı da. Mecit şu an kameramanlık, fotoğrafçılık yapıyor. Şöyle bir heykellerini aldı. Şimdi Mecit biraz müzikle ilgileniyor. O az çok biliyor ama ben de yok. Mecit en sevdiğin şarkıları ne? Gel şöyle video çekek ya.
Hepsini severim.
Ha. Şöyle gel.
En sevdiğim şarkıları ilk şarkıları.
Mecit dedim biliyor dedim, çok seviyor dedim bu şeyleri.
Bayılırım.
Takımı.
Futbol takımı bunlar.
<laughs> Liverpool Müzesi'ne geldik. Beleş herhalde. Para istemediler. Biz de girdik.
Çıkışta 50 pound alayım.
Arkadaşlar arkamda işte dediğim gibi Liverpool Müzesi var. Gelirseniz girin, ücretsiz. Liverpool'la ilgili her şeyi koymuşlar. Şimdi arkadaşlar çok yağmur yağıyor. Bu Tate'in içerisinde bir kafeye gireceğiz şimdi. Rubens diye bir kafe. Yani şöyle direkt nehrin yakınında. Şöyle bir Rubens kafeye girdik.
Kahvaltı şeyleri var ya bu menüde.
Ha?
O menü kahvaltı menü.
Waffle falan yazıyor, pancake. Nasıl kahve?
Güzel. İlla masaya getirmeye çalıştı kadın ya. Nereye oturacaksın deyip duruyor. Dedim şuraya oturayım bari. <laughs> Oturmadık daha diyorum yok. İçeri mi oturacaksın dışarı mı oturacaksın? İçeride nereye oturacaksın? Benim bayağı sorguya çekti.
Bene bayağı
Bana böyle yaptı.
kahve güzel bu arada kahve.
Desen de yap.
Kahve güzel değil mi?
Güzel.
Şöyle geniş bir şekilde şöyle bakalım, bakabilirsiniz.
Modern ve çağdaş sanatmış.
Modern ve Çağdaş Sanat Müzesi. Tate'de bu kadar. Modern sanat.
Andrew Tate.
Çok soğuk arkadaşlar ya. Arkadaşlar İngiltere'de iPhone fiyatları.
25'ten Oğlum direkt bölüyor bu arada. Şey yok.
Faiz yok mu?
Faiz yok.
Şöyle iPhone 16 fiyatı
Bu arada 32.000 falan bu.
32.000.
16e. Bu bundan büyük gibi duruyor. Niye? Renginden dolayı.
Renginden dolayı. Ne kadar yapıyordu bu? Şunun fiyatı
Bu 31, 32.000.
32.000 lira. Oğlum çok ucuz lan.
Benim telefonla aynı fiyat.
Beleş lan. Burada da Pro Max'ler var.
Mesela 16'yı alsan. 16 Pro bak. En alınacak telefon bence bu.
Ha bak bunun fiyatı farklı. Ha Pro Max bu, pardon. Biz Pro'ya mı baktık?
O Pro mu? Bu açılmıyor mu ya? Buradan mı? En alınacak telefon bu gibi geliyor bana. 1000 pound.
1000 pound. 53.000 lira. Arkadaşlar Apple'ın mağazasında çok ucuz.
Abi bizde vergi çok ya.
Bizde vergi çok ve de taksit yapamıyoruz biz. Taksit yapsak <laughs> taksite de okeyim.
Dikkatim dağıldı.
Yapacak bir şey yok. Samsung S25 Ultra almamız yok mu?
Şey tam manken tam şey gibi durmuyor mu?
S25 Ultra almamız yok mu?
Justin Bieber mankeni vardı.
S25 Ultra almamız yok. Arkadaşlar şimdi gideceğiz ama size şu arka tarafta kaldığımız yeri göstereyim şöyle. Okunuyor gibi zaten. Britannia Adelphi Otel'de kalıyoruz. Bir haftalığına adam başı 10'ar K verdik. Ama her yere baktık yani en ucuzu buraydı ve en merkezi yerde burasıydı. İki tane tekli yatağı var. Merkeze yakın bir yer. Gelirseniz burada kalabilirsiniz. Pahalı yani, yapacak bir şey yok. En ucuz yani, her yere baktık. Zaten 21 binden falan aşağı şey yoktu. Kalacak yer yoktu. Burada şöyle bir şey var. Gün içinde hiç hayat yok. Yani <laughs> hiç kimse yok dışarıda. Çalışmıyor mu oğlum millet?
Sabah erkende.
Sabah erken de kimse yok. Ya her yer 10'da falan açılıyor burada. Çalışmıyor herhalde millet burada. <laughs> Milleti sömürmekten. <laughs> Şimdi Liverpool Katedrali'ne geldik. Kapanmak üzere. Hızlı hızlı geçip geleceğiz. Kocaman lan.
Liverpool Katedrali içerisi çok güzel, çok beğendim ben. Baya güzel. Gelirseniz siz de buraya gelip şöyle arkamdan da görebilirsiniz. Gezebilirsiniz Liverpool Katedrali'ne. Ben sefer sokakları çekmediğimi söylemişler. Ben de sokakları çekeyim biraz.
Hello, I am street photographer. Sokakta sokak. Nemalanıyoruz.
Of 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 of.
Bedava.
O
Ice latte aldım biz ya.
Ice latte düz mü? O at kötüydü. İçemiyoruz oğlum.
O at içemeyiz ya.
Coconut mokonat.
Bunlar ne?
Tamam, bunlar karamel falan.
Boş geçtim ya. Boş geçtim.
Yok yok, tamam okey.
Çikolatayı nasıl yapıştırmışlar oraya ya? Bunların çoğunu görmedim ben bu arada orada. Bu ne kanka?
Şundan alacağım ben.
Benden.
Kahveleri de ben ödemiştim.
Benim ziraat şeyin kartının garibanlık.
Garibanlığı. Arkadaşlar kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.
Okutacağım ama
Arkadaşlar şimdi toplam 7.30 verdik değil mi? Aa, bu donut farklıymış. Nasıl vereceksin? Almayacağım.
bence şuraya koy sen
Oğlum çok para harcıyoruz ya. İflas edeceğiz ya.
edeceğiz.
Donutları beğenmedik. Bayağı şekerli. Ama denenir.
Donut güzel bir şey değil ama ya.
Ama denenir.
Ya bir kere yersin tamam.
Amerika'ya gitmeyiz büyük ihtimalle, bilmiyorum. Başka Türk Avrupa'da var mı şey Dunkin's?
Üşenirim ben de. Vardır belki ya.
Var mıdır bilmiyorum.
Vardır ya. Bilmiyorum ki, hiç araştırmadım.
Neyse denemiş olduk.
Burada tabeladan gördüm ondan aklıma geldi.
Kahvesi güzel ama.
Sosu.
Arkadaşlar bu Mediterranean breakfast. Bu da English breakfast'ın vejetaryen hali, baconsuz hali. Aslında
Sosisi de şey. Çakma sos.
sosisi de şeyde,
Neyden yapıyorlardı? Bir şeyden yapıyorlardı.
unuttum onun adını. Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. Çok güzeldi. Kesinlikle Shiraz Palace'ı öneririm. Güzeldi bence. 11.90 pound verdik.
10.90 değil mi?
10.90 pardon. 11 pound verdik. Yani biz genelde Subway'den yiyorduk. Subway'i de göstereyim size şurada.
Subway de iyi bu arada ya.
Aynen. Ya fiyat performans Subway.
Videoya kısa bir ara veriyorum arkadaşlar. Direkt konser alanına atlayacağız birazdan. Çünkü ben konserde başlangıçta çektiğimiz şeyleri Mecit'te kaldı. Mecit de burada değil ve ben videoyu montajlıyorum. Aslında telefonla çekmiştik çünkü kamera yasaktı. Aslında konser alanına atlayacağız. Bilginiz olsun. Bir de şunu da söylemek istedim arkadaşlar. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. 835 abonedeyiz şu an diyebilirim. Teşekkür ediyorum. Hadi videoya geçelim. Arkayı çekiyorum. Harika bir çekim.
So much. You're the one. Thank you for your love. Thank you for your energy. Thank you for this incredible night. I love you. Give it up for my incredible band. Let's hear it one time for the boys. Go! Make some noise for the girls. I love you, everyone. Thank you so much. Good night.
Düşüncelerin neler?
Çok iyi konserdi. Bayağı iyiydi. Çok konser seven birisi değilim. Ama bayağı iyiydi.
Böyle konsere gelinir.
Gelinir.
Öleceğim lan.
Hayatımda verdiğim en güzel 130 pound. Şimdi Beatles Store'a girdik. Şurada arkadaşlar. Tamam, diller var. Zaten Türkçe yok, boş verin yani. Çok da önemli değil. <laughs> Start tur. Başlıyoruz. Ne story?
Bu en sevdiğin grubun şeyine geldik. Ne düşünüyorsun?
Harika. Amına koyayım 20 pound verdik ya.
Oğlum
2200 lira para verdik toplamda. Mecit yok müzik seviyorum, yok şöyle. <laughs> Mesela arkadaşlar işte nereden başladığını anlatıyor. İlk aile albümü. Burada mesela. Verdiğim paranın tadını çıkartmaya çalışıyorum şu an. Arkadaşlar müzesini de koymuşlar. Bununla ilgili zaten video yapmıştım ben.
We came from Irish land with a dream and a grand plan, and if there's one thing I have learned from all me walking, you can.
Mecit çok sevdiği için girdik. Arkadaşlar şimdi bugün Liverpool'da son günümüz. Liverpool'un forma sattığı, forma satılan yere ne deniyordu lan unuttum. Liverpool Store. Oraya gidiyoruz şu an. Oradaki fiyatları falan çekeriz. Şöyle bir yer. Şu an geldik. 55 diyor oğlum.
daha pahalısını mı bulduk?
Oğlum şeyde 40 aynı lan şeydekiyle. Merkezde de aynıymış.
Ben
Düz olan da 55, İstanbul Hatırası da 55.
tişört bu. Ha şort yok, tişört.
Şu normal forma arkadaşlar.
İstanbul hatırası bak ya.
Forma fiyatı.
O da mı 55?
Birisi çekmiş de video. Yok store'dakiler daha ucuz diye de. Hiç de değil anasını. Aynı şey değil. İstanbul'daki Şampiyonlar Ligi finali.
Şu kırmızı iyi değil mi ya? Aynı.
Kısaca hepsi aynı arkadaşlar şöyle.
Kendini mi çekiyorum ya?
Arkadaşlar şimdi alıyoruz. Şöyle İstanbul hatırası. 55 pound isim de yazdıracağız.
Dar mı?
<laughs>
Şey vardı ya, dar giydiriyorlardı. Hangi takımdı o?
Forma oğlum zaten. Bir kaldır koltuk altını bakayım. Aa şeymiş.
TR'de daha pahalı ama ya.
Doğru.
Buraya gelmişiz, bir tane alalım ya.
Aynen aynen. Türkiye'de yok lan, baktım zaten.
Şanımız yürüsün. Ne yaptı lan kamera öyle?
Arkadaşlar senin şey abi 10.000 liraya satarım bu arada.
<laughs> Bende de 15. Sen sattıktan sonra. <laughs> Şey oluyor ya, limited ya.
Biraz takipçim olsa çekiliş yapardım ama hiç param kalmadı.
Takip edin şu adamı. Biraz da para atın da çekilişe bak.
Arkadaşlar 65 pound verdik, aldık.
Aldık, birimiz aldık.
Mecit'e bulamadık. <laughs>
8'i bulamıyor ya.
İsim var, 8 numara yoktu. Şimdi öbür store'a gideceğiz. Orada varsa oradan alacağız. Arkadaşlar Mecit ağladı ama.
Ya ağlap deyip durma ya. Bir tane forma buluyoruz hemen çöküyor. Sanki bulmuş gibi.
<laughs>
Yazılı olduğunu bile ben söyledim ya.
Allah Allah. Aldık. Mecit bana 5 pound 5 pound ısmarladı Mecit bana.
Formayı benim sayemde aldım bu arada. Formayı benim sayemde aldım bu arada.
Neyse arkadaşlar al. Başka bir şey çekmem gibi burada kapatıyorum arkadaşlar. Liverpool yolculuğumuzun sonuna geldik. Abone olup kanalımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Kanalımı beğenin.
Kanalımı beğenin. Videoyu beğenip
Videoya da abone olun. Everton'dan da alalım mı lan?
videoya abone olun. Ya neyse arkadaşlar dediğim gibi
Everton çok pahalı ya. Kardeşim şampiyon. Çocuğu takip etmeyin ya, boş geçin.
<laughs> görüşürüz hadi, Allah'a emanet.
Boş yap.
Bay bay.